Like as is never fails. I stuck around. I did the
Merhaba arkadaşlar, Le'Oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes 2015 oynuyoruz arkadaşlar. Yani cezalı pes 2015 oynuyoruz. Cezamız işte gördüğünüz gibi acı biber. Bayağı da acı, biz test ettik. Cidden acı. <laughs> Yani yanımda kardeşim Bahattin var.
Merhaba arkadaşlar. Ahmet beni unuttu.
İşte neyse, biz takımlarımızı seçelim. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar bir gol yiyen bir tane yiyor. Maçı kaybeden sonunda iki tane yiyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aynen öyle. Ben direkt Paris Saint'i almak istiyorum. Nerede? Evet, burada.
Size göstermediğimiz takımları almaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Bakalım sonuç ne olacak. Umarım ben kazanırım. Ne? Thiago Motta.
Arkadaşlar aslında bundan önce bir tane daha video çektik. Orada ben Ahmet'i iki maçta da yendim arkadaşlar. Bu arada iki maç yapıyoruz. Ama oyunun seslerini açık unutmuşuz.
Aynen. Yani telif.
O yüzden telif yedik. Yani telif yemedik de telif yiyeceğimizi biliyoruz arkadaşlar. O yüzden de yüklemedik.
Yani aynen öyle.
Ahmet'in bayağı midesi yanmıştı arkadaşlar aslında.
Doğru söylüyor. Bayağı bir yandım ben arkadaşlar. Tabi bu da Bahattin'in hoşuna gitti.
İnşallah bir daha yanar yani.
<laughs> Neyse bakalım, bakacağız. Ne olacak sonuç. Şöyle ben bir bakmak istiyorum full. Pastore falan neyse, Ezequiel Lavezzi'yi almak istiyorum.
Arkadaşlar böyle daha hani kapışma videoları gelebilir.
Aynen, daha fazla gelecek yani, merak etmeyin. Yani zaten eğlenceli olduğunu düşünüyorum ben. Tabi siz de düşünüyorsunuzdur umarım.
Bu da facecam'li ilk video zaten Ahmet'in.
Aynen, bu facecam'li ilk videom arkadaşlar. Umarım yani bir sakarlık falan yapmam, bozmam videoyu.
Umarım.
Yani <laughs> Bahattin de pek güvenemiyor. <laughs> Neyse ya. Şöyle ben biraz yana almak istiyorum oyuncumu. Şunu biraz geriye alalım. Tamam yani şimdilik güzel. Size başlayalım maçımıza. Umarım ben kazanırım.
Umarım da ben kazanırım.
Neyse.
Kazanmak önemli değil arkadaşlar aslında. Gol yememek önemli.
Biber yememek, aynen öyle.
Arkadaşlar penaltılara kalırsa yemiyoruz biber her golde. Yani onu aklınıza sokun.
<laughs> Yani beyler doğru söylüyor Bahattin. Yani ölürüz.
Aynen.
<laughs> Öyle burada sağ çıkamayız beyler, yani öyle bir olay var. Neyse ben başlıyorum. Başarılar dilemiyorum.
Centilmenlik sıfır.
Abi o biberi yiyemem ben, çok acı ya.
Geçen maç zaten yedi.
Aynen.
Frikikten de gol yedi arkadaşlar bu arada. Geçen sefer de o atmış, bu sefer de ben attım.
Ya bu arada arkadaşlar çok saçma bir gol yedim arkadaşlar. Hani görseniz yani yuh dersin ya, bu kadar saçma gol olmaz dersiniz.
Of.
Fakat işte yani
Gol goldür. Biber biberdir arkadaşlar.
kalede Volkan olunca, üstüne Bahattin'in şansı olunca 3 tane %100 golü pozisyonunu kaçırdılar. Evet. Vallahi kaçırdılar yani. %100 diyorum bakın arkadaşlar, %100.
Emenike sağ olsun.
Ah.
Zaten gerçek hayatta da biliyorsunuzdur nasıl olduğunu.
Evet.
Hatta onun yüzünden şampiyonluğumuz kaçmıştı. Kaç tane golü kaçırdığı için.
Ben Fenerliyim arkadaşlar. Fenerli değilim arkadaşlar. Hayır olmadı.
Evet, Bahattin bundan sonra Fenerli ilan ediyoruz. <laughs> Ben Fenerbahçeyim.
Ben Galatasaraylıyım.
Ben Fenerbahçeyim zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, İbrahimovic'e geçmedi top. Bu arada Bahattin'in bu ikinci oynayışı bu Atletico Madrid'de. Benim de üçüncü falan oynayışım. Fakat kullanamıyorum. Evet, kullanamıyorum. <laughs> Yani nasıl söyleyeyim. PlayStation 2'de gelseniz yani şov yaparım. Fakat işte PES 2015'te kullanamıyorum. Niye bilmiyorum. Abi çok da yaklaşmıştım ya.
Oh.
Lucas Moura ya. Kalbimi kırdın.
Arkadaşlar ben koldan, Ahmet de klavyeden oynuyor bu arada.
Aynen öyle arkadaşlar. Yapma ya abi. <laughs> O kaçar mı? Kusura bakmayın arkadaşlar, arkada annem biraz yüksek sesle konuşuyor.
Ah be.
Abi yapma. Yiyordum az kala.
Yanlış bir vuruş tekniği yaptım orada arkadaşlar.
Bahattin'in de vuruş teknikleri var bu arada. Yani cidden güzel vuruş teknikleri var. Çok gol attı oluyor yani bana.
Hayır. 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 Oh be.
Lavezzi. Yapma be. Abi ne bağırıyorlar arkada var ya, bangır bangır. Bir de uçak geçiyor. Uçak zaten yeri sallıyor yani beyler, yani o derece.
Atatürk Havalimanı'na çok yakın oturuyoruz arkadaşlar.
Aynen. Şimdi ev adresimizi veririz böyle <laughs> gelirsiniz falan, şaka yapıyorum ya. Ya aynen, Atatürk Havalimanı'na.
Hadi Griezmann. Hadi Griezmann ve gol. İşte bu arkadaşlar. Ahmet ilk biberi yiyor. Geçen maçta olduğu gibi. Ben geçen maçta biber yemedim arkadaşlar.
Merhaba.
Eski dostum.
Aynen, eski dostum. Yani şimdi dostum değil anlamında. <laughs> Yani Allah belanı versin.
Evet Ahmet, neler hissediyorsun?
Neden en acısı bana geldi?
<laughs> Köşeye, tam köşeye bir vuruş yaptı Griezmann.
Yanıyor ya. Abi çok acı. Beyler vallahi çok acı var ya. Bozmamak için kendime böyle şey, yani yerimden <laughs> oynamıyorum. Şu an.
Arkadaşlar Ramazanınız hayırlı olsun bu arada.
Aynen. Yani gelecek Ramazanımız biz bu arada şey arkadaşlar, yani Ramazan dışı çekiyoruz videoyu. Sonra demeyin yani şey diye işte.
Şimdi atmak nasip oldu. Hayır, ne yaptın?
Aynen. Yani sonra demeyin arkadaşlar şey diye yani. Diye Ramazan Ramazan işte oruç tutmuyor musunuz falan. Yani söyleyelim en baştan.
Bu videoyu da iftardan sonra izliyorsunuz zaten.
Aynen. <laughs> Büyük ihtimalle.
Yani biz o zaman atarız yani, onun için diyorum.
Büyük ihtimalle o zamana doğru atmamız lazım. Akşama doğru atmayı planlıyorum ben. Tabii ki biraz da geç olacak. Çünkü depoladığımız bir sürü video var.
Evet.
İşte 2 veya 3 el Hunger Games depoladık. İşte mini games falan depoladığımız videolarımız var arkadaşlar.
Of.
Ondan dolayı bunu da geç atacağız. Haberiniz olsun yani.
Topa falso verdim. Falsoya da top verdim.
<laughs> Abi yine böyle bitecek ya.
Evet, ikinci yarı arkadaşlar. Bu skoru korumam lazım.
Aynen. Benim de işte gol atmam lazım yani. Hadi Hakem Bey. Hakem Bey bakın, karşılığında PES parası veririm.
Aa, kendi adamıma takıldım.
Yeter ki bu maçı bana kazandırtın yani. Oyunda PES parası var mı hatırlamıyorum da.
Arda.
En son PES 13'te vardı.
İbrahimovic. Çok tehlikeli. Ama.
Al işte. Çok tehlikeli.
Hayır ya.
Ay evet, Allah'a şükür ya. Of, Lucas Moura.
O bir çalım.
Ne güzel geçti o öyle.
Of.
Hayvan gibi şey yaparak geçti adam. Selam hayvan gibi şey dedi.
Hayır.
Sonra hayvan gibi şey yaptı. Evet, saçmalık.
Oo, çok kötü bir kaydım orada.
Oo, ne güzel geçti lan. Oğlum bu Lucas Moura çok iyi lan. Moura. Lucas Moura. Emin ismini düzgün telaffuz edemedim.
Hayır ya.
Abi helal be Maxwell ya. Adamsın ya. Ezequiel Lavezzi.
Şansa bağlı top önüne kalıyor arkadaşlar.
Ya he he.
Hayır.
Geçen maçtaki attığım frikik golü kadar şansı olamaz Bahattin ya.
<laughs>
Hakem Bey faul var.
Adam.
O nasıl bir hareket? Kontrol etmediğim oyuncu bile alıyor ya. Böyle bir işte, böyle bir takım bu. Diyeceğim de yani. Yeniliyor. Çünkü lanet olası bir yenilmesi var. Hadi gidelim İbrahimovic. Abi çektim ben topu ya. Abi İbrahimovic'i de kötü yapmışlar. Dürüst olayım ya.
<laughs> Oha, İbrahimovic. Yine 3 kişi sırtları gidiyor ya.
O da geçseydi yemiştin golü. Aha.
Mandzukic'e güzel bir pas. Mandzukic. Mandzukic hayır. Sirigu.
Sirigu adamsın var ya, ben şu an yani şoktayım yani. <laughs> BİM'e gitmeyi planlıyorum.
Of.
Ah, bas gaza.
Baskı.
Bas gaza, C bas gaza. <laughs> Oha, o nasıl bir şey la oldu. La oldu. Abi yukarı çekmiştim.
Hayır, nereye pas verdin?
O nasıl bir hareket ya?
Koş Griezmann.
Abi işte benim korkulu şeyim geldi.
Griezmann uzaklardan. Ah.
İyi ki vurdun ha. Ben biliyordum gol olmayacağını da yani. <laughs> Ya bu maçı da böyle yenilmek istemiyorum ya.
Evet.
Yine bir gol attı. Kazanacak maçı. Büyük ihtimalle de böyle bitecek.
Belli olmaz.
Böyle bitecek ya. Üf, bir gol daha attırmam.
Çok emin konuşma Ahmet.
Yo, eminim. Bak görürsün, yemeyeceğim bir gol daha. Kanka eğer bir gol daha yemezsem sen biber ye.
Ahmet. Hayır. <laughs>
Ben dedim sana gol olmaz diye.
Mandzukic.
<laughs> Maç bitti. Evet arkadaşlar, ben şimdiden hazırlanayım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Adam yine bir golle maçı kazandı. Geçen maçta da bir golle kazanmıştı. Haksızlık değil mi beyler?
Ama arkadaşlar Hatice'nin netice sonuçta biber Ahmet yiyecek.
Baba beni okula götür. Tamam, saçma. Bu ne ya?
Bir tane daha. Ülke yapalım Ahmet.
Tamam. Almanya yasak.
Hemen Brezilya olayım.
Brezilya.
Kapı çaldı.
İkisini de yedim. Ölüyor, ölüyor.
Abi Brezilya'yı bulamadım ya. Sen hangi takım olacaksın?
İspanya'yım ben de. İspanya.
İspanya mı?
Aa, tam İspanya'da durdum ben.
Evet, iki büyük dev.
Ölüyor. Abi bu ne ya? Hayvan gibi biber yapıyorsunuz.
Willian tabii ki.
Olur. Gelsin benim beleşçi kokem. Ay. Başka bir şey kalmadı galiba. Hayvan gibi biber yapıyorsunuz abi. Bu ne ya? Of, şunu şöyle çekeyim. Bir dakika. Bir dakika ya, bir şeye bakacağım. Allah Allah, benim bildiğim 87 bu. Neyse. Dur la, şöyle yapsak olmaz. Aa, ulan Koke. Hadi bak.
Arkadaşlar daha böyle videolarımız gelecektir.
Aynen, aynen arkadaşlar. Ölüyor.
Başlayalım bakalım.
Başladım. Umarım maçı kazanırım abi. 2 gol atsam benim için güzel olur.
1, 2, 2, 4, 4 biber yemiş olacağım.
Aynen. Umarım kazanırım abi.
İspanya'nın hızlı veya güçlü forvet hatları yok.
Aynen abi, yavaş oyuncular. Eski toprak.
Defans hattı da gerçekten güçlü ama.
Ama çok güzel beleş oyuncular var, dürüst olayım yani.
Koke.
Özellikle Koke abi, 100 yılın beleşçi oyuncusu ya. Şeyin en iyi beleşçi oyuncusu diye düşünüyorum ben PES 15'in.
Evet, Lucas Moura.
Abi geldi benimki. Lucas Moura ya. Aa, William. Çok güzel oyuncuları var ama ya. Brezilya'nın orta sahayla forveti. Bir defansı biraz kötü. O da yavaş ol.
Lucas Moura evet geçti rakibine. Bakıyor ortaya.
Böyle izin verme.
Kafaya vuran yok.
Alırsın abi. Al, Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seven top alsın ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hadi kaleye. <laughs> Orta açtım, gol oluyordu ya.
Bahattin bayağı yaklaştı. Görüyorsunuz bu arkadaş. Şu insan varlık. <laughs> Neyse. Abi yenilmek istemiyorum ya bu maçı. Aa koş.
Hayır.
Koş Costa.
Hayır Diego Costa. Yapma bunu bana. Hayır. Oh.
Oğlum sen onu nasıl kaçırdın?
Arkadaşlar.
Abi adam harbi harbi kaçırdı, yok böyle bir şey ya.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yani tam emin konuşmuyorum ama gelecek bölüm yani gelecek cezalı oyun şey olabilir arkadaşlar.
Neymar.
<laughs> Kafa topu nostalji.
Neymar. Willian'a kötü bir pas.
Nostalji olarak arkadaşlar onu çekebiliriz. Eski. O benim çocukluğumun oyunu ya. Çok oynardım küçükken. Ondan dolayı belki onu çekebiliriz. Hem de zaten o zaman eşit oluruz ikimiz de.
Offside. Hayır, faul.
İyi ki yapmışsın.
<laughs>
Yoksa kaptırırdım zaten. Abi bunu da veremem ya.
Aynen.
Neyse ben buraya doğru hızlı bir pas vermek istiyorum. Bas abi.
Kapatın.
Kapatamaz ki. Abi çekemedim bile topu. Neyse sen.
Git lan buradan.
Oha.
Sorry.
<laughs> Abi sen ciddi misin ya? O nasıl bir hareket? Bence bir sarıyı hak etti yani. Ben öyle düşünüyorum. Biraz falsolu vuracağım. Bu ne ya? Bu nedir ya?
Evet arkadaşlar. Abi, imkansız deniyor şu an ama top <laughs>
Başka çarem yok abi. Oo, 100 yıllık pas. Tam da istediğimi yaptı beyler falan.
Top kale.
Şu an beyler midem yanıyor yanıyor, böyle hardcore yanıyor ya. Evet basıldık. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Bakalım ne olacak, yapacak bir şey de yok. <laughs> O nasıl basmaysa artık. <laughs> Koyayım lan.
Evet, Ramirez. Neymar'a bir pas mı?
Ne?
Aa, kırmızı kart.
Yo yok bir şey hakem bey, ben topa kaydım Neymar'a yani.
Kırmızı kart. Yalan, kırmızı.
Bence bir sarı çıkarır ya.
Bence kırmızı çıkarması lazım. Gole gidiyordum ama ya.
Abi gerçek hayat değil ki bu. Onu ayarlayamamışlardır.
Hayır ya, nasıl pas attın sen öyle?
Bas Iniesta vallahi bas. <laughs> Bas gidelim. Kaçır beni aç. <laughs> Abi ya bu ne ya? Hayvan gibi. Abi o pas geçer mi?
Hulk. Hayır ya, Pique. Pique mi o? Juan Fran'mış.
Canavara dön. Allah şükür canavara dönüşmedi. Yoksa kaçarlardı. Neyse.
Evet, güzel bir orta. Hayır ya, bomboş orada.
Oğlum öyle kafa mı vurulur lan?
Orada bomboş.
Hulk önce bir kafa vurmayı öğren de gel oğlum, bu ne ya? Öyle kafa mı vurulur lan? <laughs> Adam bomboş gitti dışarı, bildiğin uçan kafa attı.
Çok güzel ortaydı ama arkadaşlar ya.
Vallahi yani ben de cidden destekliyorum yani ortayı. Ortayı bana atsanız ben bile atamam yani.
Git buradan.
Vahdine fake atıyor.
Hop. Oo, nasıl geçmedi o? Koke sen niye bugün beleş yapmıyorsun ya? Her gün beleş yapıyorsun.
Neymar'a güzel bir pas. Neymar ve gol. Neymar.
Bir şey soracağım. Bak. İlk arkası, <laughs> ilk arkası yaz.
Tamam. Hayır, ben direkt sen biberiye. Biz de golü izleyelim arkadaşlar.
Yani en iyi kalecilerinden biri. Şimdi.
Ama Neymar da dünyanın en iyi oyuncularından birisi.
Yo değil.
Sen öylesin.
Ronaldo boşuna mı yaşıyor? Oğlum bu ne ya?
Falsolu bir şekilde sağ alt köşe arkadaşlar.
Ama abi onu yemesi de zor ya.
Ahmet en küçüğünü seçiyor arkadaşlar. En küçüğünü.
Oğlum ne yapayım valla midem ağrıyor. Geçen maçtan dolayı kusura bakma.
Geçen maçta zaten çok yemiştik.
Aynen benim ondan midem ağrıyor.
Ben yememişim, Ahmet yemişti pardon.
Lanet olası bir zorluğu var. Hadi gidelim Koke.
Koke'yi götürmem. Koke benim canımı çok yaktı arkadaşlar. Pique'ye hayır ya.
Zamanında 3 tane boş kaleye atmıştım.
Gitme. Hayır.
Abi Iniesta seviyorum ya. Adam boşuna dünya yıldızı değil.
Seviyorum. Iniesta.
Tamam sakin ol. Gitme.
Hayır.
Abi bu maç yine 1-0 mı bitecek beyler? 1-0 biterse ağlarım ben ya. Vallahi
Arkadaşlar ben kendimi garantiye alıyorum 1-0'dan sonra.
öldüm. Gidemezsin.
Oo Willian.
Gidemezsin. Oo çok şekil pas attı.
Best pas attı adam.
Best uçurdu.
Bir şey yapmadı, sadece itti yani.
Sadece ittim. Oğlum çok fena uçurdu lan adamı. Hadi abi.
Pique'ye gücü yetmedi Pique'nin.
Abi. Abi ne yapıyorsun? Oha!
Ne ki?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Kiminiz ağza giriyor, kiminiz bacağa giriyor. Bir de pik vursam ağzınızın ortasına hepiniz ölürsünüz.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Oo. Evet arkadaşlar.
Beyler görüyorsunuz bakın. Şans. Bu çocuk baştan sona şanslı.
Hayır, yalan.
Oğlum nasıl şans değil Bahattin ya.
Hayır.
Oh!
Of.
Oh!
Oh.
Pentak.
Uçurun, uçurun. Ah.
Abi.
Uçurun topları.
Ağlayacağım ya, yok böyle bir şey. Bahattin ya. Oğlum sende nasıl bir şans var ya? Bana da biraz versen oğlum. Hangi baldan yedin ya? Şu 100 kavan, 5 tane kavanoz 100 liralık olan ballardan mı yedin oğlum?
Bir vuruş, hayır, hayır.
Iniesta. Iniesta. O nasıl bir söylemeyse artık. Oo, Diego Costa.
Hayır, engelleyin.
Costa time.
Of arkadaşlar.
Costa. Bir günde kaymasan olmuyor be Bahattin ya. Bir günde kaymasan olmuyor.
Oha ya, oha. Buna bile faul vermedin. Allah belanı versin hakem ya. Ne kadar verdin Bahattin ya hakeme?
0.
0 0 0 0.
Pas versene ya. Ya nereye gidiyorsun ya?
Ne?
Böyle alırım topunu işte.
Şimdi topa mı kaymış oldu yani? Silva'ya mı kaymış oldu?
Evet. Arkadaşlar çok feci baskı altındayım.
Ulan Bahattin ya.
Neymar. Neymar. Verdi Lucas Moura'ya.
Abim.
Neymar. Neymar. <laughs> Şansa bak.
Ay, yazıklar olsun ya.
Iniesta ne yaptı? Ah.
Bak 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 bak. Çiu. Hop Koke. Al işte.
Aa, aa, hakem faul. <laughs> Hakem faul, hakem. Bak bak orada birisi var arkadaşlar, siz görmüyorsunuz ama. Hakem faul ya.
Lan Bahattin
Aa, aa bir de sana vermiş. Yancı şikeli maç.
bu kadar da yalan söylenir mi Bahattin ya? Adam kendini yere attı ya.
Şikeli maç.
Gördünüz beyler.
Şaibeli maç arkadaşlar.
Oğlum o nasıl bir yalan söylemek Bahattin ya?
Ahmet Hacker arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hacker'ım ben. Facebook'ta kötü hesapları kapatıyorum. <laughs> Onu bilenler bilir ya, efsane o.
Hayır.
Bahattin yeter ya, ne kadar şanslısın ya.
Uçur.
Yazık günah ya, bu kadar da şans olmaz be. Abi dakika 87 ya. Lan Bahattin.
Hadi arkadaşlar iki tane daha Ahmet yedirteyim.
Abi. Vallahi yeter ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Neymar, hadi Neymar al topu. Neymar alsana topu Neymar.
Bahattin senden çok atan vardır ha.
Atak değil arkadaşlar. Gol.
Abi yine bir gol atıyor şansa, yine kazanıyorsun 1-0.
Evet arkadaşlar.
O hakkımı helal etmiyorum ya. <laughs>
<laughs> Hakkımı helal etmeyeyim.
Vallahi şeyden dolayı beyler, ciddi söyleyeyim bak, 4 maçı hep 1-0 kazandım. 1-0.
Bence Ahmet'e diyoruz ki ve yalamaya devam et ve biberini yesin. Evet Ahmet. İki tane biber yemekle sendeyiz.
Terbiyesiz diye ne gerek var? Aa, orta boy seçtim.
Arkadaşlar ben de Ahmet'i yalnız bırakmıyorum. Ben de bir tane yiyorum.
Büyük ya lan. Adam gibi büyük ya. Büyük büyük.
Bu işte.
Yanıyorum, yanıyorum. Hayvan gibi <laughs> yanıyor.
Boğazımdan aşağı alev indi arkadaşlar. Ah.
Bir de bunun akşam tuvalette var.
<laughs> Evet. Ahmet seni bekliyoruz. Hayır yeme. <laughs> Hayır.
Ne yedim bak.
Hadi Ahmet.
Ne bakıyorum ben?
Hadi Ahmet.
Rahatsız oluyorum belki ya.
Ahmet.
<laughs> Tamam tamam ya. Bir çirkeflik yaptırmadınız ya.
Evet arkadaşlar, Ahmet iki maçta yendim. Diğer iki maçta da yenmiştim. Burada zararlı çıkan Ahmet oldu. Ahmet'in beyin devreleri yanında arkadaşlar.
Yiyecek mi? Hayvan gibi bir şey yapıyorlar ya. Neyse arkadaşlar.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Yenildim. Evet, yenildim. <laughs> Yorum ve like atmayı unutmayın.
Yenildi. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.